Komutanlar Ali Reşat'ı yanına çağırdılar. Dediler ki evlat oradaki askerin suya değil bombaya mermiye ihtiyacı.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Gün içinde görüştük bir ara.
Çağırdılar dün, geldim. Çok da memnun oldum. İyi ki gelmişim. Çok teşekkür ediyorum başkanıma da. Çok selamlar. Beğendik. Çok memnun olduk Ferdi Başkanımızdan. Her şeyi dört dörtlük gezdik. Allah razı olsun.
Gölmarmara'dan geliyorum gezimize. Manisa'ya kültürel yerlerini gezmeye geldik. Çok memnun kaldık bugün. Çok eğlenceli bir gün geçirdik. Ferdi Başkanıma, Cem Başkanıma çok teşekkür ederiz.
Gezilerin devamını bekliyoruz açıkçası. Bugünkü geziden de çok memnun kaldık. Yemeklerinden çok memnun kaldık. Süreyya Parkı'ndan çok memnun kaldık. Yani başka diyecek bir şey yok. Yani şu anda rehberlerimiz çok iyiydi.